En büyük sıkıntılara sahabiler katlandı. Kaç gece aç yattık? Aç yatmaktan kastımız bir öğün yemekten bahsetmiyorum ha. Aç yatmaktan bahsediyorum. Aç. Biz kaç kere yaşadık bunu? Biz daha bugün yerken yarını planlıyoruz. Bugün köfteyi yedik, yarın da kebabı yiyelim, öbür gün tavuk mu alalım? Değil mi? Öyleyiz biz yani. Hepimiz öyleyiz. Geliyor sahabi diyor ki Resulullah Aleyhisselam'a savaş anında savaş savaş bir de savaşıyor. Öyle ağaç budamıyor, tarla sürmüyor, inşaatta çalışmıyor, savaşıyor, İslam için savaşıyor. Geliyor diyor ki artık dayanamamış. Diyor ki sahabi, zannediyorum Ebu Hureyre, ya Resulallah 15 gündür gırtlağımdan geçmedi bir şey diyor. 10 gündür 15 gündür. Sayı yanlış olabilir ama 10 günden aşağı değil yani. Bak diyor, kuşağı bir açıyor, bir taş düşüyor göbeğinden sahabinin. Bak diyor ya Resulallah açlığımı bastırsın diye taş bağladım karnıma diyor. Yok mu yiyecek bir şey? Dayanamamış artık, tahammülü bitmiş. Resulullah Aleyhisselam üzülme kardeşim diyor, sabret. Kendi karnındaki kuşağı açıyor, iki tane taş düşüyor. Ben iki taş bağladım diyor. Böyle bir gün yaşadık mı biz? Hani hep anlatıyorsunuz ya, çok fakirlik vardı, çok fakirlik vardı. Vardı da böylesi var mıydı? Böylesi var mıydı? Resulullah Aleyhisselam kızını ziyarete gidiyor Hazreti Fatıma'yı. Üzgün. Böyle mahzun, ağlamaklı. Ne oldu kızım, niye üzgünsün? Babacığım sana ikram edecek bir şeyim yok. Bir şeyim yok. Ama diyor inan bak hiçbir şeyim yok. Bir gündür de bir şey yemedik biz Ali ile diyor. Ali de kocası Hazreti Ali. Dev gibi bir isim. Biz bir gündür bir şey yemedik diyor. Resulullah Aleyhisselam baba şefkatiyle teselli ediyor kızını. Üzülme kızım, ben 3 gündür yemedim diyor. Üzülme evladım diyor. Ben 3 gündür bir şey yemedim. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Resulullah Aleyhisselam'ın evinde hiçbir gün üst üste 3 gün ocak yakılmadı diyor. Keyfi değil, fakirlikten. Yokluktan. 3 gün üst üste ocak yanmadı. Bir gün yandıysa bir gün yanmadı. Ne yiyordu bunlar? İnanın hurma, süt, zeytin, işte biraz belki meyve bulurlarsa, bazen kurumuş et. Oradan Araplarda meşhurdur kurutulmuş et. Büyük zenginlik bulursan. Ama nasıl sabrettiler? Allah için sabrettiler. Hem de bu İslam'ın tesisi döneminde bu sıkıntıları yaşadılar. Allah aşkına biz İslam için neyimizi feda ettik?
Neyimizi feda ettik biz? Ümmet için, Kur'an için neyimizden fedakarlık ettik? 3 kuruş verdiğimiz sadakaların dışında. Canımızın neresine zarar geldi? Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Cahidü bi envalikum ve enfusikum fi sebilillah. Allah yolunda malınızla, canınızla cihad edin, savaşın. Malınızla ve canınızla. Biz 2 kuruş verdiğimiz sadakanın dışında canımızla ne kadar savaştık? Biz şu anlattığım açlığın zerresini bile görmedik. En fakir dönemimizde bile görmedik. Siz de görmediniz. Bir kuru yavan ekmek bulduk, gene de yedik. Ama sabrettiler. Biz de sabretmeliyiz.